Tr724 YouTube kanalında Doktor Yüksel Nizamoğlu'nun Kaht-ı Rical başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye 6 Şubat 2023 günü yaşanan 7,8 ve 7,7 şiddetindeki depremle bir kez daha yıkıldı. Öncelikle hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da şifa temenni ediyorum. Binlerce insan yıkılan binaların enkazında kalırken devlet 1999 İzmit Adapazarı depreminde olduğu gibi yine organize olamadı. Deyim yerindeyse her krizde olduğu gibi yine sınıfta kaldı. Devletin bir kez daha enkazın altında kalma nedeni olarak elbette birçok şey söylenebilir. Ancak başta gelen nedenlerden birinin liyakat meselesi olduğu çok açık bir şekilde ortaya çıktı. Osmanlı'nın son dönemlerinde en çok öne çıkarılan konulardan birisi kaht-ı rical meselesiydi. Savaşlarda sürekli mağlup olan ve toprak kayıplarını bir türlü durduramayan, bir taraftan da hızla yıkılışa sürüklenen Osmanlı yönetimi, hatta aydınlar çöküşün nedeni olarak kaht-ı rical meselesini ileri sürmekteydiler. Kaht-ı rical tahmin edilebileceği gibi Arapça kökenli olup birebir çevrilecek olursa adam kıtlığı anlamına gelmekte. Fakat daha çok liyakatli devlet adamı eksikliği anlamında kullanılmaktadır. Bu görüşe göre eğer kabiliyetli devlet adamları olsaydı Osmanlı Devleti'nin çöküşü durdurulabilirdi. Osmanlı'nın yıkılışı üzerine kafa yoran Şehbenderzade Ahmet Hilmi de bütün alemi İslam'ın tek bir derdi var, kaht-ı rical demekteydi. Şehbenderzade'den çok önce 1757-1774 yılları arasında Osmanlı tahtında oturan 3. Mustafa da bundan dert yanmış ve hissiyatını şöyle dile getirmişti. Yıkılıptır bu cihan sanma ki bizde düzele. Devleti çerhi deni verdi kamu müptezele. Şimdi ebvab-ı saadette gezen hep hazele. İşimiz kaldı hemen merhameti lem yezele. Padişah burada bu cihan yıkılmaya yüz tutmuş, bizde düzelir sanma. Felek yönetimi hep aşağılık kişilere verdi. Şimdi mutluluk içinde gezenler hep bayağı alçak kişiler. İşimiz sadece Allah'ın merhametine kaldı demekte ve yönetimdeki kişilerin yetersizliğinden, yani kaht-ı ricalden şikayet etmekteydi. Mustafa devlet yöneticilerinden şikayet etse de devletin başındaki kişi olarak kendisi de devleti yönetecek biri değildi. Onun döneminde Osmanlı Devleti Sadrazam Koca Ragıp Paşa'nın itirazına rağmen Ruslarla 1768-1774 savaşına girecek ve hemen her cephede büyük mağlubiyetler yaşayacaktır.
Kendisi vefat ettiğinden göremese de Osmanlı Devleti 1774'te Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım'ın bağımsızlığını tanımak zorunda kaldı. Bundan sonra da Rus ilerleyişi durdurulamayacak ve 1878'de Ruslar İstanbul'a kadar geleceklerdir. Padişahın yetersizliğinin bir delili de o devirde Prusya'yı güçlü bir devlet haline getiren 2. Frederick'ten 3 müneccim istemesidir. Frederick de Mustafa'ya benim müneccimlerim yoktur ama üç şeye çok dikkat ederim. Dolu bir hazine, savaşa hazır bir ordu ve tarih bilgisiyle donanmış olma cevabını vererek asıl önemli olanın müneccimler değil yöneticilerin liyakati olduğunu belirtmişti. Mustafa'dan yıllar sonra Padişah II. Abdülhamid'in de Kaht-ı Rical hakkında bir layiha hazırlattığı görülmektedir. Layiha Nusret Paşa adlı Çerkes asıllı ve Deli lakabıyla tanınan bir komutan tarafından hazırlanmıştı. Paşa layihasında devlet adamlarının sorunları çözmek yerine kişisel hırsları nedeniyle birçok meseleyi hasıraltı ettiklerini, padişah ve halkı suçladıklarını belirtmekte ve dönemin problemlerinin temelinde Reşit Paşa hasta olmak üzere Tanzimat Ricali'nin olduğunu belirtmekteydi. Reşit Paşa başta olmak üzere Tanzimat Ricali'nin olduğunu belirtmekteydi. Paşa'ya göre yolsuzlukların önü alınamamakta, işinin ehli memurlar yetiştirilememekte ve toplanan vergiler israf edilmekteydi. Hem askeriye hem de mülkiyede vasıflı insan yoktu ve devlet kademelerinde büyük bir tasfiye yapılmalıydı. Paşa, Tanzimat Ricali'nden şikayet edip Kaht-ı Rical meselesini gündeme getirse de amacı rakip olarak gördüğü devlet adamlarını devlet kademelerinden tasfiye etmekti. O bu layihayla Abdülhamit rejiminin bir özelliği olarak jurnalcilik yapmakta ve rakip olarak gördüğü kişileri padişaha gammazlamaktaydı. Tek adam rejimi olan Abdülhamit devri uygulamalarının temel özelliği liyakat değil sadakat olup ülkenin dört bir yanından gelen jurnallerle vasıflı memur ve devlet adamları çok rahat bir şekilde tasfiye edilmekteydi. Buna karşılık padişaha sadakatiyle bilinen kişiler devlet yönetiminde öne çıkmakta, subaylar da sadakat prensibiyle terfi etmekteydi. Nitekim 2. Meşrutiyet döneminde İttihatçıların bir icraatı da Tasfiye-i Rüteb kanunuyla padişahın haksız olarak verdiğini iddia ettikleri rütbeleri geri almak olmuştu. İkinci Meşrutiyet dönemi aydınları da Kaht-ı Rical konusunu sürekli gündeme getirmişlerdi. Şehbenderzade liyakatli devlet adamı kıtlığından şikayet ettikten sonra Avrupa'dan devlet adamı mı ithal edeceğiz diye yazmıştı. Tahirül Mevlevi de bu konudaki hissiyatını şöyle ifade etmişti.
Bu adamlar ne vakit bizde zuhur eyleyecek? Mülkü, himmetleri gülzarı surur eyleyecek. Bunları memlekete baş ile ey Rabbi ibad, şu harabe vatanı bari sen eyle abad. Osmanlı'dan sonra da hep kaht-ı rical gündeme geldi. Devletin yetersizliğinin ortaya çıktığı durumlarda sürekli olarak yetişmiş devlet adamı eksikliğinden şikayet edildi. Bu şikayetlere karşılık Osmanlı'nın son döneminde gördüğümüz liyakat yerine sadakat esaslı yönetim anlayışı Cumhuriyet devrinde de devam etti. Tek parti yönetimi en küçük bir muhalif sese fırsat vermediği gibi devlet yönetimini de liyakat yerine Kemalist ideolojiyi benimsemiş kişilere teslim etti. Çok partili dönemde de bu sefer partizanlık liyakatin yerini aldı. Devletin üst yönetiminde görev almanın temel şartı devrin iktidarına angaje olmaktı. Ayrıca 27 Mayıs ve 12 Eylül'de olduğu gibi zaman zaman devlet kademeleri ve üniversitelerden rejimle uyumlu olmadıkları için aralarında çok kalifiye insanların olduğu binlerce kişi tasfiye edildi. Yıllarca bütün bu uygulamalardan şikayet eden İslamcı AKP iktidarı ise bütün Cumhuriyet döneminin vasıfsız devlet adamı uygulamalarına rahmet okuttu. Hiçbir özelliği olmayan insanlar hem de alanlarıyla ilgili olmayan makamlara çok rahat bir şekilde atandı. 15 Temmuz'u Allah'ın lütfu olarak görüp darbe teşebbüsüyle hiçbir ilgisi olmayan askeri ve sivil bürokrasi ve üniversitelerden binlerce kişiyi uzaklaştırıp irtibat ve iltisak ucube bahanesiyle hapse gönderdi. Böylece bütün bürokrasi ve üniversitelere liyakat değil sadakat istendiği açık bir şekilde gösterildi. İşte gelinen noktada devlet 6 Şubat depreminde enkaz altında kaldı. Devletin Necip Fazıl'ın 5 yücelik ütopyasındaki gibi bir tek adam rejimine dönüşen yapısının ne kadar yanlış olduğu anlaşıldı. Diğer taraftan kritik görevlerin bile sadakat esasıyla dağıtılmasının faturasının çok ağır bir bedeli olduğu da açık bir şekilde ortaya çıktı. Depreme acilen müdahale etmek ve öncesinde gerekli tedbirleri almakla sorumlu olan AFAD'ın başkanlığını alanın yüzlerce uzmanı varken bir ilahiyatçının yapması da sadakat esasının nasıl işlediğini bütün kamuoyuna gösterdi. Son olarak kaht-ı rical diye bir problemin olmadığını, asıl problemin Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ve günümüze kadar devam eden liyakatli insanların öne çıkarılması yerine partizanlık ve sadakat esaslı tercihlerin olduğunu belirtmek gerekir. Bugün de yaşadığımız felaketlerin temelinde kaht-ı rical değil, işlerin, makamların, görevlerin ehil insanlara verilmemesi yatmaktadır. Bu nedenle adam kıtlığından şikayet etmek yerine Türkiye'de iktidarların vasıflı insanların kıymetini bilip onların önlerini açmasının şart olduğunu anlamamız gerekiyor. Bugün şahit olduğumuz kifayetsiz muhterisler zihniyetinde ise Cahilliğe methiyeler düzülürken en ağır bedeli ise yine halk ödüyor diyor Yüksel Nizamoğlu TR724'deki köşesinde.